Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün el açması domatesli börek yapıyorum. 5 kilo unun içerisine 2,5 su bardağı ılık su döküyorum ve yarım fincan sirke, 1 tatlı kaşığı kadar tuz. Hamuru karıştırıyorum. Mantı kıvamında yoğuracağım. Ne çok sert ne de yumuşak bir hamur olacak. Daha sonra bezelere ayıracağım. 9 9 18 tane beze yaptım. Tarifimi beğendiyseniz lütfen yorumlamayı ve beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hamuru dinlenirken iç malzememi hazırlayacağım. İç malzememde 5 adet kuru soğan var. Küçük küçük doğradım. 1 çay bardağı zeytinyağında güzelce kavuruyorum. Domateslerimi de küçük küçük doğradım. 5 tane de domates var burada. Ve bir bağ kadar taze nane. Domatesli börek çok güzel olur ayrıca. Şöyle akıta akıta yemesi harika olur. Güzelce kavrulduktan sonra bir kaşık karabiber verdim. Tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı kuru nane. Ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz veriyorum. Bezelerimi küçük küçük pasta tabağı büyüklüğünde dokuzarlı olarak açıyorum. Ve aralarını yağlayacağım. Yağ için 100 gram kadar kuyruk yağı, 100 gram kadar 100 cc kadar bir çay bardağı sıvı yağ ve 100 de tereyağı verdim 100 gram da. Hamurların aralarını bu yağ karışımıyla yağlıyorum. Ayrıca açıklamalar bölümüne tarifi yazacağım. 9 yufkamı böyle üst üste aralarını yağlayarak diziyorum. En son yufkamı yağlamıyorum. Ve buzdolabına kaldırıp dinlendiriyorum hamurumu. İkinci bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Ve buzdolabındaki ilk hamurumu alıp açıyorum.
Tepsimi güzelce zeytinyağı alıyorum. Ve buzdolabından aldığım ilk hamuru üzerine yayıyorum. Güzelce tepsime yerleştirip biraz taşırıyorum hamurun kenarlarından. İç malzememi de bolca içerisine döşedikten sonra buzdolabındaki ikinci bekleyen yufkalarımı alıyorum. Böylelikle açması daha kolay oluyor. Ve ikinciyi de açıyorum. İkinciyi de iç malzememin üzerine yerleştirip kenarlarını hamurun fazlalık olan kısmından devirerek sıkıştırıyorum. Ve kalan yağımı da üzerine fırça yardımıyla gezdiriyorum. Fırınımı 180 derecede ısıtmaya alıyorum. İster dilimleyerek ister dilimlemeden. Ben ortasına bir kase koydum ve kenarlardan da 6 pizza dilimi çıkarttım. Fırında güzelce nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Ve sıcak sıcak servise alıyorum. Bu böreği ben yaylada yapmıştım. Bayağı uzun zaman oldu. Size yayınlayamadım fakat inanın çok beğenildi. Harika kat kat ve iç dokusu yumuşacık bir börek oluyor. Üstü çıtır çıtır oluyor.
Ayrıntılı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun.